Kaldı.
Tam ses geliyor. Yok yok, kendi kendimi korkutuyorum şu anda. Herkese yeniden merhaba. Bugün İçmeler Kanyon'a gideceğiz ama şu an hala oteldeyiz. Ee, servisimiz on ikide ama e, sofrada, yani bizim yemekhanemizde hamburger olduğunu öğrendik. Bunu kaçırmamalıyız diye düşündük. Şimdi bir yemekhaneye gidelim. Hızlıca hamburger yememiz lazım. Çünkü saat on bir buçuğa geliyor. Hızlıca yiyeceğiz, sonra servise bineceğiz. İçmeler Kanyon'dan sonra e, kargo almaya gideceğiz. Kore'den bir sipariş verdim. Sizinle video çekelim diye. Ah, kargomuzu alacağız. Sonrasına bakacağız. Hmm. Bunu da bir hiç edelim. Sonra yolumuza devam edebiliriz. Az önce sıralamayı yanlış söylemişim. Ee, önce kargoya gittik. Sonra İçmeler Kanyon'a gideceğiz. Bu bir. İkincisi Yıldıray Yalçın abimiz sizlere ömür. Başımız sağ olsun. Lokma dağıtıyorlardı. İyi saçımı sürdü. Sağ olsunlar. Lokmamızı aldık. Ya bir şey diyeyim mi? Böyle bir hayır işi yapıyorlar. Lokma dağıtıyorlar. Onda bile sıranın önüne geçme derdinde insanlar. Ne diyeyim yani? Neyse, hamburgerin üstüne tatlımız da Yıldıray abimizden geldi. Mezarlık manzarasında lokma yiyorum. Allah'ım affet. Ama oha, bayağı ölmüş ya. Yok. Nice.
Şimdi İçmeler'deyiz. Sonunda dolmuştan indik. Dolmuşta da böyle yolu falan çekmeye çalıştım. Şöyle biraz bir arkamı döneyim, daha manzarasını görelim. Şimdi kanyona gideceğiz. Kanyona giderken en azından dedim yolda böyle çekeyim. Burada çok güzel oteller var. Evler var. Ve çok şirin şirin yerler. Açıkçası kaç aydır buradayım ama İçmelere hiç inmemiştim. İşte hep Selimiye, Bozburun taraflarına falan gittik. Neyse bugün de burayı keşfedelim bakalım. Zaten Marmaris küçük İngiltere. Yani değil mi? Türk'ten çok İngiliz var. Şu yolda çok güzel. Geri geri yürü. <laughs> Geri geri yürü, yolu çekiyor. <laughs>
Ben de çek.
Şimdi kanyonun girişindeyiz. Bu yolu çıkmamız gerekiyor. Suya ulaşabilmemiz için. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama çıkacağız. Bu kadar. <laughs> Şimdi buraya bir merdiven koymuşlar. Eyvahlar olsun. Yok. Yapamayacağım. Bir saniye yapacağım. Bir şey diyeyim mi? Bu böyle dönüyor ama benim, ben nasıl çıkacağım?
Ben deneyeyim mi önce istiyorsan?
Yok. Halledebilirim. Arkadaş biz dağcı mıyız? Bu ne? <laughs>
Bak önce ben çıkayım sonra seni çekeyim.
Yok yok ben.
Ya
Tırmandık. Biraz dağcılık skillleri <laughs> gerekiyormuş, bunu anladım. Yani böyle gezme kıyafetiyle pek olacak iş değil. Ama başardık bir şekilde, yani ellerim falan, bir de şuramı vurdum ve sanırım biraz yaralandım. Ama olsun, hiç sorun değil. Değdi mi? Değdi, böyle sessiz kafamızı dinleyebileceğimiz bir yer. Ee, şurada yengeçler falan var. En iyisi ben bunu kapatayım. Bir etrafı şöyle çekeyim. <laughs> Şimdi normalde buradan devam etmemiz gerekiyor kanyonun tamamını görebilmek için. Ama şu basamakları bir alabilir miyiz? Kopmuş basamakların bazıları. Dolayısıyla bu tehlike yaratabilir. Biz de buna hazırlıklı gelmedik. Normalde devam edelim derim ama şimdi gezmeye diye gelip yaralanmanın bir manası yok. Olsun, en azından bir kısmını görmüş olduk. Bir etrafı tekrar gösterebilir miyiz? Çıkarken biraz zorlandım ama inerken daha başarılı olacağıma inanıyorum. Evet. Oba, geliyorum. Maymun soyundan geldik sonuçta. <laughs> Başaracağım. Bir saniye. Alright. <laughs> Bir dakika. <laughs>
Kaldı.
Dur, yok yok hallettim ya bak. Bak. Dest alamıyorum hiçbir yerden. <laughs>
Kendini biraz daha şöyle kaydır.
Sorun yok ki. Ben şu an dinlenmek için oturdum. Ben şu an dinlenmek için oturdum. Gerçekten. Bana inanmanız gerekiyor.
Ayakları yetişmiyor.
Ya ben bir kere bir yetmiş üç boyunda bir insanım, tamam mı? Ben buraya yetişemiyorsam o var ya, ben şu an var ya tam bir dağcıyım.
Ha, yetişti.
Gerçekten çok başarılıyım. Ger- evet. Hey.
Tebrik. <laughs>
Tut tut tut. Tut tut tut. Şaka yaptım sadece buradan.
İnce yer de burası.
Ay. Tut tut tut. Tut tut. Kamyondan çıktık, bir dolmuşa atladık ve terk edilmiş bir kamp alanına gelmeye karar verdik. Burası İçmeler e, Maliye kan ah, Maliye kampı. Böyle çok güzel bir manzara bizi karşıladı.
Bakalım ne halde, yeni bir tesis yapılmış mı yoksa hala orada kimse yok mu? Bunu inceleyelim. Şimdi bu alana geldik. Burası tamamen boş. Ama şurada içeriden insan sesleri geliyor yani. Resmen birileri var. Ee, büyük ihtimalle kafalarına göre orada yaşıyorlar. Burası yine terk edilmiş bir alan. Acaba burası da otele mi ait? Bakalım mı? Dur, içeride biri var mı emin olalım mı?
Bunlar daire bak. Gördün mü?
Evet, eskiden bir daireymiş sanırım. Ama şu an bitap halde yani. Aslında çok güzel dairelermiş, baksana. Her girişin ayrı merdiveni var.
yirmi dört, yirmi beş.
Kapı numaraları var. Ama büyük ihtimalle burada kalan, yatan insanlar var. Ee, bence şöyle girebiliriz ya.
Üst kata mı alt kata mı?
Ee, gidiyorum.
Nereye gideceksin?
Çıkıyorum.
Çıka çıka en pis yeri mi buldun?
<laughs> Tamam ya. Gidiyorum. Ay. Camlar falan var, dikkat edin. Yerlere bakarak yürü.
Merdivenler de çok sağlam durmuyor.
Merhaba. Kimse var mı? Merhaba. Şunu çeker misin? Bir şey değil mi? Burada biri kalıyor, bir de odun bırakmış buraya. Burada dayak yiyeceğiz, hem de odun var. Hmm. Ne kadar güzel bir manzara. Manzara çok güzel. Buralar niye değerlendirilmiyor? Şuraya da bakar mısın?
Alt katı var.
Şimdi bir de alt katına gireceğim. Bu sefer tek başıma giriyorum.
İstersen girme daha fazla.
Tam ses geliyor. Yok yok, kendi kendimi korkutuyorum şu anda. Bir şey diyeceğim, merak ediyorum, gidelim. Evet, gerçekten kötü bir koku var içeride. Ama merak da ediyorum ve her yer cam yani. Şu an buradan atlıyorum. Yani muhtemelen daireler hemen hemen aynı zaten. Ee, yani en fazla karşılaşabileceğimiz şey bir insan. Yani burada yaşayan birinin de çok tekin olabileceğini düşünmüyorum. Ben aslında girecektim ama neyse, bu sefer söz dinleyelim. Genelde söz dinlemediğimde hep başıma bir iş geliyor çünkü. Şu karşıdaki binaya devam edelim. Ama orada insan gördüğüme eminim. Bakalım nasıl tepki verecekler. Şimdi şöyle, ben o binaya da girmek istiyordum aslında ama e, orada insanlar kendilerine yaşam alanı yapmışlar. Böyle koltuklar vardı. Deniz yataklarıyla pencere yapmışlar. Büyük ihtimalle onlar bizi görüyor ama biz onları görmüyoruz. Ve yani günümüzde insanlar gerçekten çok tehlikeli bir hale geldi. Kimin ne yapacağını bilmiyorsun. Belki bundan bir beş yıl önce olsa tedirgin olmazdım. Aslında ben yine girerim ama e, gerçekten kimin ne yapacağını, yanında ne taşıdığını, nasıl tepki vereceğini ya da sağlıklı bir psikolojide mi bilemiyoruz. Bu yüzden sadece dışarıdan çektim. Ama zaten içleri hemen hemen aynıdır. Onu da görmüş olduk. Zaten burada elimde kamerayla gezmem bile büyük ihtimalle onlar için problem yaratıyor ama çok yakınlarına gitmediğimiz için sorun yaşamadık neyse ki. Şimdi <laughs> sorun yaşamadan çıkıyoruz.
İçmeler'de sahildeyiz. Şöyle göstereyim. Buradaki tesisleri çok güzel yapmışlar. Yani ben normalde çok tesis seven bir insan değilim. Yani doğadan, doğanın olduğu gibi kalmasını tercih ederim ama bakar mısınız? Böyle çok güzel bir yol. İşte yol boyunca beach club'lar, kafeler. Ama bu müzik benim başıma bela olabilir de. <laughs> Ama çok güzel, çok beğendim. Böyle dinlendirici bir gün oluyor benim için. Hem değişik şeyler deneyimledik. Hem de şöyle buranın güzel bir havasını tattık. Yani Ekim bitiyor neredeyse ve hala burası sıcak, Marmaris sıcak, tatile devam ediyoruz. Bakalım. İçmeler'den Marmaris'e deniz taksiyle geçmeye karar verdik. Ve bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Çok keyifli duruyor. Yani dolmuştan kara yolculuğundan bence çok daha güzel bir seçenek. Kişi başı yetmiş beş lira. Daha pahalı bekliyorduk ama daha uyguna geldi. İlginç. Şimdi artık böyle deniz taksi olaylarımız falan da bitti. Bir şeyler atıştırdık. Azıcık dinlendik. Bir berber abimize geldik. Soda ısmarladı bize sağ olsun. Onu içerken, dinlenirken Kore'den gelen paketimi açmak istedim. Hemen bakalım ne almışım. Hmm. Tada! Bu neymiş? Açamıyorum bir saniye. Soda şişesi oldu bu.
Bu böyle acılı bir buldak ramen. Ee, siyah ramen diye geçiyor. Bunu aslında bir saniye. Bunun hazırlanışını da çekmek istiyordum. Yani çekerim ama bugün artık yiyebileceğimizi sanmıyorum. Bundan iki adet sipariş ettim. Hazırlarken de çekeceğim. Çok lezzetli bir şeye benziyor. Bir de yani burada bu orijinallerini bulmamız pek mümkün değil Türkiye'de. O yüzden Kore'den getirttim. Boğazıma da böyle düşkünüm yani. Şimdi yine bir paket daha aynısından. Ve bir paketim daha var. Bir saniye. Bunu da açalım. Hı. Aa, neymiş bu? Açamıyorum. Oley! Bu da yine Kore'den sipariş ettiğim bir yüz maskesi. Şöyle yakın gösterebiliyor muyum? Bunu da artık denerim. Yorum yaparım. Ya burada da Türkiye'de Kore ürünlerini yani cilt maskesi olarak bulabiliyorum ama bu direkt orijinali. Bakalım memnun kalacak mıyız? Tekrar yerken de hazırlarken de videosunu çekerim. Hoşçakalın. Artık günümüzün sonuna geldik çünkü ben çok yoruldum. Sabah pişiyorduk, şimdi montla geziyoruz. Bu nasıl bir hava? Neyse konumuza gelelim. Bugün artık ramen yeme videosunu çekemeyeceğim. Çünkü hem tokum hem yoruldum. Onu bir sonraki videoya atalım. Ama yine de bence bugünümüz dolu dolu geçti. Lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın ki ben de bir şeyler çekmeye devam edebileyim. Bundan sonra gezi videolarıyla devam edeceğiz. Günlük yaşamımızdan kesitler paylaşırız. Ee, tanıdığım sanatçılarla ve iş insanlarıyla röportajlar yapıyor olacağım. Ee, birlikte dil öğreneceğiz. Ee, kafamda bir sürü fikir var ve bunları uygulamak istiyorum. Sizin de desteklerinizle. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.